Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevgiler ve hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Mükemmel görüntüler var. Galatasaray. Düdük geldi, maç başladı.
P E S FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Şimdi Kerem. Kaan Ayhan. Nelson. Sergio Oliveira. Dubois. Sergio Oliveira. Dubois. Ve Halil. Dubois baskıdan kurtulmaya çalışıyor. Halil'den Halil Dervişoğlu. Ona gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı Kırmızılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı Kırmızılı kafilede büyük sevinç var. Galatasaray erken gelen golle avantajlı başlıyor maça.
Golü erken bulmak her zaman avantaj sağlar Arda ama e, bazen de tam tersi durumlar doğurabiliyor.
Değil mi hocam? Katılıyorum. Angelino. Etkili bir koşuydu ancak savunmadan yerinde müdahale geliyor. Nani. Şimdi Henry Onyekuru. Ve Emre Akbaba.
İçeri sokup kaleye vurdu. Sonuç çıkmıyor vuruşundan. Olmadı.
Olsun, denemeye devam etmeliler. Bunlar hep gol sinyalleri Arda.
Belki de hocam, belki de. Mert Çetin ileri uzattı. Pas yerini buldu. Yardımcı ısrarla salladı bayrağını. Karar offside.
Offside kararı doğru.
Nelson. Galatasaray önde olmanın da vermiş olduğu bir avantajla oynuyor. Bakalım maçın devamında neler olacak. Sergio Oliveira. Uzaktan yokluyor kaleyi. Sonuçsuz kalıyor. Olmadı. Nani. Evet, karar faul. Sergio Oliveira uzaklaştırdı. Svensson. Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti. Topu el değiştirdi. İyi sürükledi orada. İstanbul. Bu şimdi tehlikeli bölgeden. Düdük geldi, karar faul. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Şimdi Gulbrandsen. Svensson. Güzel hareketler. Angelino birisi sonuç verdi. Topu el değiştirdi. Torreira. Mertens. Angelino uzak mesafeye doğru. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Bir şut. Ertaç Özbir. Kaleci izin vermiyor.
Bu atak ilk yarının son pozisyonu olabilir. Müthiş yükseldi. İlk yarının son şutu oluyor bu. İlk kırk beş dakika sona erdi. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Galatasaray ilk yarıyı öyle tamamlıyor. Ve ikinci devreyle mücadele yeniden start aldı. Galatasaray bir farkla önde. Svensson. Svensson. Sürüyor orada. Topu kime gönderecek? Kaleyi yokladı. Geriye döndü. Adana Demirspor takım halinde atağı olgunlaştırmak istiyor. Angelino bir pas. Ve Mertens. Angelino iyi alan daralttı. Kesti pası orada. Aktaramadı pasını. Svensson. Angelino. Pasını sola aktardı. Ara pası düşüncesi. Şimdi Mertens. Kerem Aktürkoğlu top bekliyor. Zamanında bir müdahale.
Güzel zamanlama.
Badou Ndiaye. İleri oynadı. Şimdi Icardi. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. O noktada izin yok. Orada yerde kaldı. İyi girdi araya, kritik müdahale.
İyi müdahale.
Henry Onyekuru. Ebru Gulbrandsen. Top el değiştirdi. Evet, hakem faulü tespit etti orada.
Svensson ileri uzattı pasını. İstediği noktaya gitmiyor pas. Emre Akbaba. Atağın büyümesini engelliyor. Kanada oynadı. Halil Dervişoğlu. O ortada iyi sürükledi. Kesti pası orada.
İyi müdahale.
Evet. Uzaklaştırdı topu. Orada bir müdahale var. Evet. Karar faul.
Doğru karar. İyi bir fırsat.
Hakem sarı kartı gösterdi. Ve son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Galatasaray bir sıfırlık skorla galip ayrılıyor mücadeleden. Evet, tartışmalı pozisyonların olduğu güzel bir maç oldu. Maçta tek gol vardı. Mücadele bir sıfır sona erdi. Evet.